Geniş demokrasi güçleriyle gerçekleştirmek için de mücadelemizi ve çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Altılı Masa dün bir anayasa değişikliği taslağı önerisi sundu. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini lağvetme, parlamenter sistemi tekrar yürürlüğe koymaya odaklanmış bir öneri bu. İçinde elbette olumlu pek çok madde var. Doğrudur, biz de orada öngörülen yargı bağımsızlığını da meclisin güçlendirilmesi gereğini de zaten savunuyoruz. Ancak toplamına baktığınızda bu önerinin gerçek bir demokrasi, güçlü bir demokrasi için eksik ve zayıf kaldığını görebilirsiniz. Bir, bir tür tamirat programı ortaya koyuyor bu öneri. Neyin tamiratı? Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi yürürlüğe girdikten sonra yaşanan tahribatların bir kısmının onarılması. Hedef bu. Peki sürekli kriz ve çatışma üreten sistemin kendisine dönük bir dönüştürme, bir değişiklik iradesi var mı? Ne yazık ki o iradeyi göremiyoruz. Geçmişi belli düzenlemelerle geleceğin vaadi olarak sunmak bir çıkış değildir. Demokratik, çoğulcu, katılımcı yeni bir demokratik sistemdir Türkiye'nin ihtiyacı. Bu da ikinci yüzyılında demokratik cumhuriyete geçişle mümkün olabilir. Şimdi muhalefetin bu programı için elbette pek çok şey söylenebilir. Sadece şu kadarını belirteyim. Bu ancak seçimlerden sonra bir meclis çoğunluğu, gerekli meclis çoğunluğu oluşursa resmileşebilecek bir öneri. Ama seçime kadar ne yapmak gerekir? Seçime giden yolda ne yapmak gerekir sorusunun cevabı burada maalesef yok. Eğer amaç güçlü bir toplumsal sözleşme, kapsayıcı bir uzlaşma, mutabakat oluşturmaksa seçim sürecinin de bu şekilde kavranması gerekiyor. Bu esaslar üzerine kurulması gerekiyor. Öneriye dönelim. Bir örnekle bir Çok tartıştığımız, Türkiye'nin çok yakından bildiği bir olay örneği üzerinden bir değerlendirme yapmak isterim. Deprem. Hep gündemimizde ve yakında da bir deprem daha yaşandı. Düzce merkezli. Yeniden depremle ilgili tartışmalar gündeme geldi. Şimdi depreme karşı tedbirin ne olduğunu, gerçek çözümün nerede yattığını bilim insanları, gerçek bilim insanları söylüyor. Bizler de bunun farkındayız. Mevcut binaları, hasar görmüş binaları onararak, dökülen sıvaları yeniden tazeleyerek, yarıkları alçıyla kapatarak depreme karşı tedbir alamayız. Temelleri sağlam, malzemesinden çalınmamış, depreme dayanıklı yeni bir inşa gerekiyor. Kısacası hasarlı binaları tek tek tamir etmek değil, cesur bir yeni şehir planı kurarak ancak depreme karşı etkili tedbir alınabilir. İşte biz de hasarları gideren bir yöntemin Türkiye'deki sorunları çözmeye yetmeyeceğini, tam tersine yeni, cesur, köklü bir inşayla geleceğe özgürlükçü, demokratik, eşitlikçi bir yaşama ve demokratik cumhuriyete gidebileceğimizi söylüyoruz. O nedenle yeni inşa gerçek bir içeriğe sahip olmalıdır. Malzemeden çalmadan, işin kolayına kaçmadan, gerçeklerle yüzleşmekten korkmadan ancak yeni inşa yapılabilir. Bizler seçimden sonra bunları elbette tartışacağız. Şimdi de tartışmaya hazırız. Bunu bir buçuk yıldır söylüyoruz. Toplumun tüm kesimleriyle bu çerçevede yeni inşa için neler yapılması gerektiğine dair önerilerimizi deklarasyonlarla, konuşmalarımızla, kararlarımızla anlatıyoruz zaten. İşte burada sözümüzü bir kez daha halkımıza yöneltiyoruz. Evet sevgili halkımız, değerli halklarımız, bilin ki çıkış ancak güçlü bir demokratik dönüşüm iradesiyle gerçekleşebilir. Bu demokratik dönüşüm iradesinin gerçek adresi de H D P'dir.
H D P'nin kurduğu ittifaklardır. Bu ittifakları büyüterek güçlü bir demokrasi ortaklığı yaratmaktır. Evet, demokrasi ittifakına toplumun tüm ezilenlerini, dışlananlarını, sömürülenlerini, zulme ve baskıya maruz kalanlarını bir araya getirerek ulaşırız. Bu konuda Emek ve Özgürlük İttifakı çok değerli, çok önemli bir adımdır. Şimdi bunu genişletme zamanı ve gerçek çözümü, sahici alternatifi bu topluma, bu ülkenin halklarına sunma zamanı. Sorumluluğumuzdur, görevimizdir. Aynı zamanda bunu başarmaya dönük sağlam inancımızın, kararlı mücadelemizin ifadesidir. Bizler ancak bu yolla, bu yıkımdan da, bu iktidarın yarattığı büyük yıkımlardan da, bu yıkımların kaynağında yer alan sistem unsurlarından da kurtulabiliriz. Yani hem iktidarı değiştireceğiz hem de sistemi. Onarımlarla, yüzeysel restorasyonlarla, mahcup ürkek reformlarla bu kısır döngüden çıkamayız. Daha cesur, daha kararlı ve daha güçlü alternatifler ortaya koymak gerekiyor. H D P de işte tam bunu yapıyor. Bu soygun iktidarına, bu talan ve rant iktidarına, bu yalan ve kan iktidarına karşı halklara gerçek alternatifi sunuyor. Mücadelenin yolunu gösteriyor. Başarının imkanlarını gözler önüne seriyor. Başarmak için birlikte yürümemiz gerekiyor. Gerçek alternatifler üretmek zorundayız. Göz boyayan veya sadece tamiratla sınırlı kalan programların bizi sürekli bir kısır döngü içinde tuttuğunu da gözden kaçırmamalıyız. Tekrar söylüyorum, bu altılı masaya da, bütün toplumsal muhalefete ve demokrasi güçlerine de çağrımızdır. Önerileri elbette tartışırız. Elbette olumluya olumlu, iyiye iyi deriz ama eksiği, yanlışı söylemekten de sakınmayız. Hakiki ortaklık Sahici dönüşüm iradesi ve gerçek bir müzakere ancak bu zeminde yürüyor. Biz toplumun tüm kesimleriyle özgürlükçü eşit yurttaşlığa dayalı, bütün halkların özgür, inançların eşit olduğu, emekçilerin adil bir yaşam, onurlu bir hayat sürdükleri, kadınlar için özgür ve eşit bir geleceğin kurulduğu, gençlerin bugünden hayatın gerçek sahipleri olarak kabul edildiği, bütün dezavantajlı toplum kesimlerinin eşit olduğu bir gelecek istiyoruz. Bunun adına da özgürlükçü, eşitlikçi, demokratik cumhuriyet diyoruz. Alternatif budur. Çözüm biziz sevgili arkadaşlarım. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Eş Genel Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Katılımınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. İyi bir hafta diliyorum. Grup toplantımız burada sona ermiştir.